Yeni bir gün, yeni denemeler tekrardan. Yeniden çıktık bugün suya. Şu an saat 6:30 civarı. Çok güzel bir manzara var önümde. Biraz sonra güneş doğacak. Adrasan'dan çıkış yapıyoruz. Ben de çok istiyorum size güzel bir şeyler yakalayayım, tutayım, göstereyim. Hem size bunları göstermeyi çok istiyorum. Ama <laughs> daha çok kendim de tutmak istiyorum. İnanın bir tane kuzu yakalayıp onunla dövüşüp bir de üstüne onu yemek istiyorum. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Umarım her şey iyi olur. Hadi başlayalım. Şu an atmaya başladık sırtılarımızı. Şunu bir kapatalım. Birkaç tur çevirelim. Sen de kapat onu. Birkaç tur çevir. Çevir birkaç tur. Çevir, çevir, çevir. Tamam, tak şimdi. Çok çekme. Tamam. Aynen, süper. Burada Fatih var. Adrasan Balık'tan Fatih. Balık turuna çıkartıyor özel teknesiyle. Ve inanılmaz balıklar tutturuyor. Dün kocaman bir kuzu tutmuşlar yine. Dev gibi bir kuzu. Şimdi yine bir palamut aldılar. Tuna tüplerine palamutları koyup o palamutlarla da biraz sonra yeniden kuzuya başlayacaklar.
Bayağı sağlı geç Caner. Yaklaşma hani şeyle şey yapmasın. Oltalarıyla bizimki.
Senin gözün oltalar... Aha.
Yok değil.
Oldu oldu, bastı.
Değil, boş şu an.
Dolu dolu.
Aa evet. Var gibi.
Evet. Biz de sanırım ilk palamutumuzu aldık. Bakalım geliyor mu? Çek çek, sana yüzüyordur belki.
Belki.
En azından bak yani. Şu güneşimiz de doğuyor şu an.
Sen solak mısın Caner?
Bir şey diyeceğim. Tekneyi ben geriye mi aldım? Aynen ya. Ben geriye gidiyorum ya. Niyeyse.
Sen solak mısın Caner?
Yo.
Tersine geliyor da bana.
Hı.
Şu an boş ama.
Çek çek sen çek.
Yok var var. Şey doluyor.
Ha.
Çek sen. Boşsa da yeniden salırız.
Yok, boş değil gibi ya, dolu.
Geliyor geliyor kocaman hem de dev gibi olmasa da tam yemlik. Sakin ol, yavaşça kaldır. Kaldır. Dur. Dur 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 dur. Motora takıldı. Hı. Tam yemlik palamutumuz geldi. Hem de tam yemlik. Süper.
Tam buna tabii ölecek. Ne yapacak bir şey yok.
Ver bakalım. Bırak. Bunu bırakalım mı? Küçük gibi ama yem de yapabiliriz. Bence bırakmayalım.
Yok yok, bırakma, orası kolay.
Bunu canlı tutamayız ama.
Yani canlı tutamayız ama şeye koyalım. Yine su doldurayım ben bunu.
Şimdi halledeceğim. Şu güneşe bakar mısın? Evet. Sırtıya devam. Birkaç tane daha palamut yakalayıp kuzuya gidiyoruz.
Ya geldi. CANER geldi, dur. Çok koluma geliyor ya.
Güzel mi? Büyük mü?
Aha güzel. Biraz daha ağır gibi ama
Hadi bakalım.
koluma geliyor yani. Ya bu elimle çeviremiyorum.
O unutturma da onu değiştireyim o zaman. Öbür tarafını alayım. Hadi Deniz doyur bizi.
Güzel.
Haydi Deniz doyur bizi. Direkt elinde mi? Olta elindeyken mi geldi? Hissetti. Çek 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 çek.
Aha.
Niye çekmiyorsun?
İyi hissetmek istedim.
Durma, durdurma sakın. Kaçırma. Oo süper. Deno süpersin. Şu an 3. balığımızı çekiyoruz arkadaşlar. Ve tam meradayız. Gitti. Ya gitmedi. Gitti, gitmedi. Geliyor. Şimdi bunu alıp canlı canlı kuzuya başlayacağız. Gel bakalım. Gel aslan parçası gel. Gel çok tatlısın gel. Çok güzelsin gel. İşte bu.
Oo çok güzel.
Deniz sana zahmet bir yandan hemen şu büyük oltayı verir misin?
Onu değil. Onu tut elinde sen.
Onu yapacaksın.
Şimdi.
Ama bak çok saniyeler içinde ölecek biliyorsun değil mi?
Yani.
Ay özür dilerim.
Şimdi bunu çok özür dileyerek balık arkadaşım, çok özür diliyorum. Buradan geçiriyorum. Ve
Ucunu tak.
bunu da şuraya küçücük takıyorum. Ve melek gözümü de buraya taktıktan sonra geldim. Ayağıma dolaştı. Acele etmem lazım.
Çok acele etmen lazım evde. Evet.
İşte bu. Ay, orada olta varmış. Evet, şu an ilk kuzu denememizi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Canlı yemimiz var ve kuzumuz var.
Oltanı çekemiyorum şu an.
Şunu hemen toplamam lazım benim. Deno.
Ben topluyorum.
Bunu nasıl toplayacağım bilmiyorum. Bu dolaşacak büyük ihtimalle ama.
Yo ucunu al.
Hayır, şeyi çektim ya direkt. Baksana şunu.
Yo yo o hemen hallolur ya. Şey yap. Makaranı bu.
Nasıl basıyor oltanın ucunu. Neyse, bu şurada dursun. Onu sonra ayarlayacağım ben. Hayatımızdaki ilk kuzu denemesi. Deney A. Canlı palamutumuzu tuttuk. Sırtı çekerken taktık ve şimdi burada bize söyledikleri asıl yere doğru yavaş yavaş gitmeye çalışacağız. Bakalım. Bu arada biraz önce tuttuğumuz palamutlar öldü maalesef. Tuna tüpümüz olmadığı için. Onları şu an yani zorda kalırsak onları da kullanacağız yem için.
Artık hayatta değiller.
Ama şu an çıldırıyor balık şeyin ucunda. Şu an bizim şeyi bulmamız lazım. Merayı bulmamız lazım. Biz bir tane tuttuk, indirdik aşağıya.
Su balığı.
Ama nerede bunu yapmamız lazım mesela? Tuna tüpümüz olsa merayı bilsek hemen canlı bir şekilde oraya gideceğiz. Oradan çıkartacağız, takacağız, indireceğiz aşağı. Neyse ya, nasip şans. Belki denk gelir bir tane. Gelmesi lazım. Deno.
Aha. Ay, çok tatlı.
Çok güzel Suluada'nın dışında yunuslar var. Yunuslara denk geldik. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor, görebiliyor musunuz ama. Umarım görebiliyorsunuzdur çünkü çok güzeller. Yeniden Adrasan'a doğru yola çıktık. Bayağı denedik kuzu için. Canlı palamut yakaladık, indirdik, bekledik, balon balıkları yedi, ayılarla savaştık ama ne yazık ki elimizde sadece 6-7 parça palamutla geri dönüyoruz. Onların da zaten 2-3 tanesini yeniden yedirmeye karar verdik. Atar atmaz yiyorlar. Ben anlamadım ki olayı. Bir türlü kuzu denk getiremedik ama daha önümüzde günler var. İlla ki bir gün olacak diye düşünüyorum. Şu Suluada artık gözükmüyor. Burası Adrasan Feneri. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Adrasan burnundan şimdi Adrasan'a döneceğiz. Orada birazcık marketten alışveriş yapıp günümüze devam edeceğiz. Sabah suyunu bitirip Adrasan'a geçtik. Biraz ikmal yaptık. Malzemelerimiz bitmişti. Onları tamamladık. Sonra akşam suyuna çıktık. Yine ne kadar palamutu aldıysak alalım. Hepsini denedik. Ve bütün palamutlar burada gördüğünüz üzere parçalandı. Yani o kadar palamut tuttuk. Bunları canlı yem olarak indirdik ama ne yazık ki balon balıkları bütün palamutlarımızı yedi. Ben bilseydim biz palamutları yerdik, en azından aç kalmazdık. Günün sonunda yine biz aç kaldık burada. Kuzuyu da yakalayamadık ama denemelere devam edeceğiz. Bakalım şimdi Suluada'dayız. Arkamda görüyorsunuz. Suluada'dan çıkış yapacağız. Adrasan'a gideceğiz. Teknemizi bağlayacağız. Bugünlük de bizden bu kadar. Öbür bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.